Ahmet Bey, yeni içeriğimize hoş geldiniz.
Hoş bulduk Berk.
Size iki farklı ülkeden benzer statülere sahip bahçeli, müstakil evler göstereceğim. Ve siz resimlerden hangisinin daha pahalı olduğunu tahmin etmeye çalışacaksınız.
Hadi bakalım.
Ee, o zaman başlıyoruz.
Tamam.
Birinci evimiz İtalya'dan, Campobasso şehrinden yüz elli metrekare, üç artı bir, manzaralı ve hobi bahçeli.
Hı hı. Güzel. Yani ev biraz eski. Yaklaşık otuz otuz beş yaşında gibi gözüküyor. Ee, güzel bir göl manzarası var sanki. Otantik bir sokak içerisinde. Isıtma soba galiba. Ee, eşyaları falan da otantik duruyor. Şöminesi var. Güzel bir terası var. Manzarası keyifli. Bir hobi bahçesi var. E, taşlar da orijinal. Biraz banyosu eski sanki.
Sizce burası ne kadardır?
Vallahi hiç bölgeyi bilmiyorum ya. Yorum yapamayacağım.
Evet, ikinci evimiz ise Kocaeli Kartepe'de.
Hı hı.
Ee, iki yüz elli metrekare geniş bir bahçesi var.
Tamam. Şimdi burası yaş olarak binanın yaşı sanki diğeriyle aynı kabaca, öyle söyleyeyim sana, ama biraz bahçesi büyük buranın. Ee, Kartepe manzaralı, hafif şehir içi, şehir dışında. Mutfağı biraz eski buranın da. Gördüğüm kadarıyla ısıtması doğal gazlı burası. Ee, yani yorum olarak çok bir şey söyleyemeyeceğim açıkçası ama bence fiyatlar aynı sanki.
Aynı diyorsunuz.
Evet.
Ee, birinci evimiz İtalya'daki yaklaşık yüz bin euroydu.
Hı hı. Tamam.
Ee, ikinci evimiz Kartepe'deki dört yüz bin euro çıktı.
Oo.
Ee, sizce hangisi daha yaşanılabilir, daha güzel?
Valla yaşanılabilir konusu biraz göreceli ama ben İtalya'da iki kez bulundum. Sanki İtalya'yı tercih ederim gibime geliyor Berk.
Ben de olsam ben de İtalya'yı tercih ederdim. Teşekkür ediyorum Ahmet Bey.
Ben teşekkür ederim.